Kuzey raporunda yeni dönem yaklaşık iki aydır devam ediyor. Eylül ayının dokuzunda başlamıştık. Haftada ikiye çıkarmıştık ve yirmi dakikaya indirmiştik aşağı yukarı o civarda. Yani programlar genelde. İlgi iyi benim gördüğüm kadarıyla, sorular, olumlu olumsuz tepkiler, çeşitli şeyler sizden notlar geliyor. Bu da bizim işimize yarıyor. Kendimizi daha iyi bir program için düzeltme, geliştirme fırsatı veriyor. Bazen tabii eleştiriler ya da kuşkucu yaklaşımlar da oluyor. Bir tanesi geçen hafta içinde hoşuma gitti. Yani bazen aynı programla ilgili sen Rusçusun, Putincisin diyen de, sen Batıcısın, bilmem Trumpçısın diyen de çıkıyor. Bu dengeli yayın yapmanın şeyi. Bir tanesi bir, bir seyirci şey demiş. Sizde Amerikancılık <laughs> seziyorum demiş. Nasıl nasıl sezdiniz onu? Nereden sezdiniz? Yani açıkça sorsanız, yani bu, bu e, konuyu isterseniz iki gün sonraki programda ele alalım. Amerikancı mıyız, Rusçu muyuz, başka bir şeyci miyiz? Biz de itiraflarda bulunalım, olur mu? İki gün sonra bu konuyu ele alalım. Bugün e, savaş, hem Ukrayna'daki savaşta hangi aşamadayız, önemli bazı gelişmeler var. Hem de Trump-Putin ilişkileri. Onlara bakalım. A B D, Rusya demiyorum artık. Bir seyirci de şey demiş, ya flört falan demişsiniz. Trump'la Putin arası flört, aşk, nefret bunlar olur mu? Yani biz tabii biraz e, espriyle karışık söylüyoruz ama liderlerin duygularını ve birbirleriyle ilişkilerini, sempatilerini, antipatilerini hiç e, hafife almayın. Bunlar önemli, özellikle de günümüz dünyasında, güçlü liderler dünyasında. Şimdi o güçlü liderlerden Trump biliyorsunuz geçen hafta önemli bir karar aldı. Dedi ki nükleer silah testlerine başlıyoruz biz arkadaş. Yani şimdi bu iş önemli bir karar çünkü Soğuk Savaş'tan sonra otuz küsür yıldır bu yoktu. Trump bu kararı almak zorundayım dedi çünkü herkes bu işi yapıyor dedi. Çin dedi, Kuzey Kore dedi. Ama çok önemli bir şey tabii ki Putin'in e, neredeyse gün aşırı yeni bir nükleer silahı tanıtmasıydı, ona dikkat çekmesiydi. Burevestnik çıktı biliyorsunuz. Çok akıllı, çok etkili, havada da çok uzun süre kalabilen, neredeyse günlerce, haftalarca belki öyle dendi. Sonra denizaltı füzeleri çıktı, Poseidon. Yani bu kadar şey ve başkaları da aldı. Aslında onu izledi e, şeyler, nükleer tehdit gösterisi diyelim. E ondan da etkilendi Trump, ben karşı adım atacağım, atmak zorundayım dedi. Bizim de nükleer gücümüz var, hem daha fazla dedi. Aslında bizim elimizdeki şeylere göre, rakamlara göre e, A B D'nin e, ve Rusya'nın elindekiler dünyayı defalarca yok etmeye yetiyor. Zaten ondan sonra gelenler Çin'dir, Fransa'dır vesaire. Çok büyük bir arayla ama o e, başta gelenlerin sırası e, uluslararası e, şeylerde, araştırmalarda genellikle Rusya biraz daha önde. Yani biraz daha fazla nükleeri var. Trump bunun tersini söyledi. Her neyse şimdi Bu konu Putin'in durmadan böyle nükleer füzelerden falan bahsetmesi aslında Trump'a karşı tavır değil, Trump'ı ikna etmeye çalışmaktı. Çünkü Putin anladı, çok daha bu konularda deneyimli, zeki. Yani Trump Rusya ile dalaşmak istemiyor. Bu da Amerikalılar halletsin diyor, işte Ukrayna taviz versin diyor ama son zamanlarda sen beni oyalıyor musun diye biraz kızdı. Ama bu nükleer silahlardan falan bahsederek Putin dedi ki ya olay gerginleşiyor diye belki Trump alttan alır. Tamam ben vazgeçtim bu işle uğraşmaktan der. Ukrayna'yı benim elime bırakır der vesaire ama Trump'ı kızdırdı. Şimdi e, meşhur Tomahawk'lar konusu verilecek mi verilmeyecek mi? Önce vereceğim verebilirim falan dedi, daha sonra vermeyeceğim dedi. Bu günlerde ilginç bir şey oldu. Pentagon'dan açıklama, yani artık e, A B D e, Savunma değil Savaş Bakanlığı, Saldırı Bakanlığı da denilebilir belki. E, şimdi e, dedi ki Pentagon, ya bizim elimizde yeterince var Tomahawk'lardan Sayın Başkan verebilirsiniz. Yani bizde bir eksiklik yaratır diye konuştun. Ya şey yapma, düşünme bizi. Top birdenbire e, Trump'ın ayağına geliverdi ama o kemküm etti falan. Yok yok ben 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 bunu vermeyeceğim dedi. Ama e, başka şeyler var silahlanmada, Avrupa üzerinden giden başka e, gelişmeler var. Onu da biraz sonra söyleyeceğim ama Trump e, ara sıra da sıkılıyor galiba. Dedi ki ya bu e, benim Rusya'ya ekonomik baskı yapma şeyim de o kadar, işte yaptırım yaptım petrol şirketleri, Lukoil, Rosneft falan. Ama yani yeterince elimde argüman yok. Daha doğrusu yeterince elimde araç yok dedi. Çünkü Rusya ile bizim A B D olarak ilişkilerimiz, ekonomik ilişkilerimiz sınırlı dedi. Böyle bir şeyi yakınma ve bir de artık temcit pilavı oldu. Bir yılı aştı. Bu savaş, daha önce de söylemişti aslında. Bu savaş Joe Biden'ın savaşı. Ya Joe Biden artık bitti. Ey Trump bitti. Adam tedavisiyle uğraşıyor. Kanserine çare bulmaya çalışıyor. Bırak bu işi ve kendin olarak ortaya çık. Ee, seçim atmosferinden e, uzaklaş. Şimdi Trump e, malum Venezuela'ya saldırma hazırlığı içinde gemileri gönderiyor vesaire. Ha, bu arada bir de Nijerya çıktı. Nijer'de de, Nijerya'da da Hristiyanları kurtaracağım falan diyor. Şimdi tabii enteresan bir tesadüf. Herhalde kötü niyetli olmamak lazım değil mi? Venezuela'da çok petrol var. Nijerya'da da çok petrol var. Yani enteresan bir tesadüf. Şimdi e, Rusya bu arada e, Venezuela'nın başkenti Caracas'a bir e, İl yetmiş altı tipi bir uçak gönderdi. Bu e, askeri uçak olarak kullanılıyor. İçinde bol miktarda şey e, askeri malzemeler, iki yüz kişiye e, kadar personel falan. Bu da biraz ortalığı karıştırdı. Acaba A B D savaşa girerse Rusya ne yapar? Rusya ne yapar? Çin ne yapar? Onlar soru işareti. Bu arada Venezuela'nın yönetimi, yani lideri Maduro bir <laughs> önceden hazırladığı bir şey, İngilizce bir mesaj yayınlandı, sosyal medyada gördünüz. Kendisi bu A B D silahını çekip kendisinin yanına yaklaşınca birdenbire hızlandırılmış İngilizce kursları almış. Yani Türkiye'de de hep baş, başımızın belasıdır. İngilizce konuşamıyorum, yararlı olmuyor falan. Bakın birisi size silahla yaklaşınca, A B D mesela, hızlandırılmış kurslardan çok kısa bir sürede İngilizce öğrenebiliyorsunuz. İşte kanıtı Maduro'nun o kısa videosundan bir ufacık bölüm sizlere izlettirelim.
Not war, not war, not war. Yes peace, yes peace, yes peace, forever, forever, forever. Peace forever.
Süper İngilizce Maduro'dan dinlediniz. Şimdi Trump bu hafta içinde şimdi bir Malezya'ya gitti, Güney Kore'ye gitti. Ne için gitti? Bir ASEAN zirvesi vardı. Ondan sonra ASEAN, yani Güneydoğu Asya Uluslararası Uluslar Birliği. Daha sonra da A P'de biliyorsunuz Asya Pasifik Ekonomik İşbirliği. Şimdi buralarda pek çok görüşme yaptı. Bu arada Japonya'nın yeni başbakanıyla da görüştü. Kadın başbakan Takaichi ile onunla görüşürken biraz daha özenli oldu sanki. Yani karşısına bir kadın lider gelince. Ee, Güney Kore e, Başkanı'yla da görüştü. Tabii en önemli görüşme e, Çin lideriydi. Çin lideri ile idi. E, aslına bakarsanız yorumculara bakıyorum. Konu benim alanım değil tabii, Amerika'nın o bölgedeki ilişkileri, ama çoğunluk diyor ki ya hiçbir şeyde bir gelişme olmadı. Yani boşuna gitti. P R yapıyor ama yani ne Japonya ile, ne Güney Kore ile, ne Malezya ile, ne Çin'le özellikle de hiçbir şey, yani Çin'le bir şeyler oldu aslında. Şöyle aralarındaki gerilim, özellikle de ticaret savaşı, orada birazcık konuyu zamana bırakalım dediler. Hadi biraz olgunluk yapalım dediler. Çünkü birbirlerine girmişlerdi. Özellikle de Trump'ın saldırısıyla başlamıştı karşılıklı gümrük vergileri vesaire. Bir yıl erteleme gibi şey, yani büyük ölçüde o gerilim, ticari gerilim bir yıl ertelendi. Tabii şunu unutmuyoruz. Trump'ın saptamasına göre Çin esas bir numaralı düşman. Rusya falan değil, Çin. Ona karşı önlem almak istiyor. Tabii Çin ekonomisinin hızla A B D'ye rakip olması, dünyada ikinci güç olması vesaire, bunları da unutmuyor. Ve şey olarak da ekonomide de, ticarette de özellikle A B D minimum Çin'den minimum ithalat yapmak istiyor. Çin de tam tersine maksimum ihracat yapmak istiyor ve ilişkileri, ikisinin karşılıklı ilişkileri de olağanüstü fazla. Hacim çok fazla. Yani e, geçen yıl itibariyle neredeyse altı yüz milyar dolara yakın, beş yüz seksen iki milyar dolar iki ülke arasındaki ticaret hacmi. Bu çok ciddi bir rakam. Zaten Çin'in dış ticaret hacmi çok çok yüksek. Yani A B D'den de bir iki tık daha yüksek. Yaklaşık altı trilyon dolar. A B D'nin biraz daha geriden geliyor. Yani şimdi elbette Venezuela'yı, Orta Doğu'yu falan da konuştular ama bütün bu ticari meseleleri gerginliğiyle konuştular. Dediğim gibi bir şeyleri ertelediler. Ama Rusya konusunda ne demişti Trump? Çin'e baskı yapacağım, şu Rusya'nın dizginlerini çeksin, şu savaş bitsin.
Öyle bir şeyin haberini almadık. Çünkü daha önce de konuşmuştuk bu konuyu bu programda, geçmiş aylarda, geçen yılda hatta. Çin açıkça Rusya'ya dur demiyor. Yani rahatsız olduğu konular var. Eğer gerginlik patlarsa, işte iyice büyürse, nükleer savaş çıkarsa veya bu tür şeyler falan. Öyle sınırdan yani sınırı geçmesini, gerginliğin aşırı derecede bir patlama yaratmasını istemiyor ama bu savaş sürdükçe aslında bir Batı'nın bütün dikkatleri Rusya'nın üzerinde, Çin, Tayvan vesaire bir gelişme olursa kendisi daha gölgede kalıyor, onu kullanmaya çalışıyor. Bir de Rusya kendisine giderek bağımlı hale geliyor. Ben bu abartmalara şeye katılmıyorum, yani uydusu oldu falan o kadar değil ama yine de Rusya artık pek çok konuda Çin'in, Pekin'in ağzına bakmak zorunda. Ve bu arada Rusya batıya satamadığı petrolü ve gazı en fazla Çin'e satıyor. Çin, Hindistan, daha sonra Türkiye'ye geliyor biliyorsunuz. Bu açıdan Çin bu işten çok yararlanıyor. O anlamda da hani dur fren yap Putin diyeceğini de pek sanmıyorum yakın zamanda. Şimdi e, Ukrayna Savaşı'nda bir iki şeye değinelim. E, çok önemli bir gelişme var ya da olacak gibi. Pokrovsk, yani Ağustos, Pokrovsk kentinde Ağustos yirmi dörtten bu yana çok yoğun bir savaş vardı. Korkunç bir trajedi. Yani şu anda herhalde iki yüz elli üç yüz bin civarında insan orada birbirini öldürmekle meşgul. Olağanüstü bir yoğunluk, olağanüstü bir kan ve bu şeyde e, savaşta Pokrovsk, eskiden Krasnoarmeysk'ti, Kızıl Ordu'dan gelen bir ismi vardı. Eskiden, yani savaşın başlamasından önce altmış bin, bazı verilere göre biraz daha fazla insan yaşardı. Şu anda kala kala kaç kişi kalmış biliyor musunuz? bin iki yüz, pardon bin üç yüz yirmi yedi kişi. Sadece. Yani aşağı yukarı herkes gitmiş ve zaten şehir de yıkıntılardan oluşuyor. O an, şu an yıkıntıların arasına giren e, Ruslar ve Ukraynalılar birbirlerini öldürüyorlar. Geride yüz binlerce insan e, daha düzenli bir saldırı başlatmak için uygun şartları bekliyor. Korkunç bir şey. Ee, Rusya burayı düşürecek gibi görünüyor. Her ne kadar hem Zelenski'nin açıklamalarına baktım hem başka Ukraynalıların yok hayır biz hala direniyoruz, Rusları püskürteceğiz, öldüreceğiz vesaire. Aslında bazı Ukraynalılar da diyorlar Zelenski biraz abartıyor diyorlar. Benim de anladığım kadarıyla Pokrovsk düşebilir. Bugünlerde ya da bu haftalarda yıl sonuna kadar diyen de var. Belli de olmaz ama Pokrovsk düşse bile, ki bu Rusya'nın epey işine gelir. O Donbas'tan çıkarak böyle ilerleme hattı kazanıyor ama orada daha başka engeller de var. Slavyansk var, Kramatorsk var. Yani oralardan ilerlemesi çok kolay değil ve genel olarak son iki yıl Rusya'nın hızı epey düştü. İlerliyor, alıyor ama böyle gıdım gıdım ilerleme. Onu tekrarlayayım, Pokrovsk'u alsa bile bu bir anda değişecek bir şey değil. NATO toplantılar yapıyor ve Rusya'ya karşı bir konsept belirlemeye çalışıyor. Rusya ile çatışma olursa diye bir şey hazırladılar NATO'da. Bir belge hazırladılar, çok ilginç. Belge dört bin iki yüz, dört bin dört yüz sayfa. Koca bir şey.
Yani Tolstoy'un e, Savaş ve Barış'ı yazması gibi bir şey oldu. Öyle dört bin dört yüz sayfa Rusya'yla çatışma ne olursa ne yaparız vesaire bunları diyorlar. Bu arada Zelenski'nin Almanya ile ilişkileri daha da gelişti ve Almanya'dan e, ünlü savunma füzesi Patriot'ları aldığını söyledi ama orada rakam yok. Eskiden e, ben araştırdım, eskiden iki Patriot alması üzerinde vardı ama şu anda belki de kendisi öyle taktik olarak öyle diyor. Çok sayıda alıyoruz falan diyor. Çok sayıda mı sadece iki mi ama savunma, savunma sistemini geliştirecektir tabii. Bir de İngiltere ayağı geçen haftalarda da konuşmuştuk. Çok hızlı İngiltere açık tavır aldı Rusya'ya karşı ve tekrar şeye Ukrayna'ya o uzun menzilli Rusya'nın derinliklerini vurabileceği Storm Shadow füzelerinden veriyor. Ve son bir cümle, son bir ek. Türkiye'den bir çağrı geldi. Daha öncekilere benzer bir çağrı Dışişleri Bakanı Fidan'dan. Gelin bu İstanbul şeylerini devam edelim. Toplantılarına devam edelim Rusya-Ukrayna. Ya bunu daha önce de söyledim. Yani çağrı yapmak iyi, ev sahibi rolü iyi. Gelin bizde buluşun, bizim işte uygun bir yerimiz var, sarayımız var, çaylar kahveler bizden falan ama bir konsept yok, bir entelektüel bir birikimle Rusya ve Ukrayna'yı şu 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 şartlarda anlaşmaya davet ediyoruz. Gelin şu platformda konuşalım. Böyle bir şey yok. Gelin, çaylar bizden. Bu konuyu geçelim şimdi ve basına bakalım kısaca. Bütün Rus yayınlarında var. Dahası Türk yayınlarında da, dahası Batı yayınlarında da var. Aslında çıkış noktası da Reuters. Evet, şu gördüğünüz Kommersant'ta da görüyorsunuz. Oradan Boğaz'dan bir Rus tankeri gidiyor. Petrol taşıyor ve haber şu. Bu haftanın önemli ve Türk-Rus ilişkilerinde çok etkileyecek haberi. Artık bu yaptırımlar gerek A B D'nin gerek Avrupa'nın yaptırımları ki peş peşe geldiler aslında bir gün arayla. Onların sonucunda Türkiye ki Rusya'dan en çok petrol alan Çin ve Hindistan'dan sonra ülke artık çekindi, korktu, ürktü. Yani o şeyleri, petrol alımını kesti demeyelim, abartmayalım, azaltıyor, bayağı azaltıyor ve bunun ilk işaretleri hemen bugünlerde geldi. Kommersant da e, batılı kaynaklara da e, başvurarak bunu söylemiş. Türkiye'deki işte Azerbaycan'ın e, şeyi şirketi Türkiye'deki en büyük petrol üretim alanlarından biri SOCAR mesela Irak ve Kazakistan'dan almaya başlıyor. Bu hafta içinde öyle bir şey var. Tüpraş'ı vermiş, o da Irak petrolü, yani Rus petrolüne de yakın e, ölçülerde bunlar. Dolayısıyla böyle bir eğilim iki bin yirmi dörtte deniyor haberde. Türkiye Rusya'dan günlük ortalama üç yüz yirmi üç bin varil ham petrol e, ithal ederdi ve bu bir rekordu ikili ilişkiler ve petrol ticareti açısından. Şu an artık o günler olmayacak çünkü e, Ekim ayı içinde Trump-Erdoğan görüşmesi malum oldu A B D'de. Orada da Trump böyle başka bir takım liderlere dediği gibi sert söylemedi de Yani Rus enerji kaynaklarından Türkiye'nin vazgeçmesini umuyorum, vazgeçmesini ve geçeceğini sanıyorum gibi ve gerçekten bu Kremlin'in deyişiyle ekonomik şantaj, uluslararası hukuka aykırı falan diyorlar. Bunu Türkiye yapmaya başladı. Elbette Trump şeyin de Kommersant'ın da dediği gibi Trump'ın şeyi etkili olabilir ama yine de Erdoğan yönetimi diyor bir şekilde dengeyi bulmaya sağlamaya çalışır ve birdenbire kesmez, azaltır ama gidiş Rusya'nın e, petrol ihracatının aleyhine diyelim ve son bölümümüze kısa kısalara gelelim. Ermenistan, Paşinyan'dan çok ilginç bir e, açıklama vardı. Ben er, Ermenice bilmememe rağmen o videoları izledim. Bu genellikle daha sakin görmeye alıştığımız Paşinyan parlamentoda, Ermenistan parlamentosunda konuşuyor. Elleri, yüzleri falan böyle bir şey. En hareketli bölümünün çevirisini Rusça olarak e, aldım. Diyor ki ya bizde diyor hala eski şablonlar. Türkler şöyledir, Azeriler böyledir bilmem ne falan. Ne oluyoruz diyor. Onlar da bizim hakkımıza diyor. Türkler işte Ermeniler şöyledir, böyledir vesaire. Azerbaycan'da da öyle. Bunlar diyor artık eski şeyler, kalıplar, bunlardan vazgeçelim. Bunlar hep Sovyetler Birliği zamanında oldu ve bunları K G B falan uydurdu diyor. <laughs> Top geldi K G B'ye. K G B'den olmasa bile Rusya Dışişleri Bakanlığı'ndan sözcü Maria Zakharova dedi ki yani ne diyorsunuz? Yani topu bize atıyorsunuz falan ama K G B ondan sonra kuruldu bir şey. E, Ermeni katliamı denilen şey on beşte oldu falan. O da çok diplomatçı bir şey değildi ama böyle ilginç bir çıkışı vardı Paşinyan'ın. Paşinyan demişken Kafkasya'dan devam edelim. İkinci sırada Kafkasya bir zamanlar e, hep demokrasinin beşiği olarak gösterilirdi. Demokrasi işte e, orası Avrupa ölçülerinde şey yapacak, e, bir e, demokrasi platformu olacak vesaire diye. E, şimdi tutuklamalar çok yoğun olarak devam ediyor. Ve e, hangi ülkelerde? Azerbaycan'da daha az çünkü Azerbaycan'da artık muhalefet sindirilmiş durumda. Ermenistan'da e, Gümrü e, ilinin belediye başkanı, kilise görevlileri vesaire. Azerbaycan'da daha önce söylemiştik. Ramiz, e, Ramiz Mehdiyev eski e, danışmanlardan. E, ve e, tabii Gürcistan'da da aşağı yukarı tutuklanmayan kimse kalmadı gibi <laughs> muhalefetten diye e, bir yayında gördüm. Gerçekten de enteresan. Bu arada Azerbaycan Rus I T uzmanlarını e, bırakmamış. Tümüyle bırakmamış. Bir iki kişi gazetecilerden bırakılmıştı. Böyle enteresan bir şey var. E, eğilim var. Kafkasya artık demokrasiden uzaklaşıp e, şeye daha tutucu bir şeye giriyor. E, bu arada Kafkasya demişken e, Gürcistan, hani Rusya yanlısı vesaire batıya mesafe alanı deniyor ya, birdenbire Rus e, şey Ukrayna'ya e, elektrik ve enerji konusundaki bombalamaları, Rus bombalamalarını da gözüne alarak jeneratör vermeye karar vermiş. Enteresan, böyle bir çok devasa bir büyüklük değil ama önemli. Kırgızistan'a gelelim. Kırgızistan'da erken seçimler var. Parlamento seçimleri ve orada doksan koltuk için beş yüz otuz aday çıkmış. Bayağı bir hareketli. Ama bu haberi veren Nezavisimaya Rus gazetesi diyor ki ya Rus yok bunların arasında. Ki bu ülkede Kırgızistan'da yüzde yetmiş iki civarında Kırgız var. Özbekler var işte aşağı yukarı yüzde on dört ve Rusların şeyi de her on kişiden bir neredeyse, yani yüzde dokuz civarında resmi verilere göre. Ve e, devlet dili Kırgızcadır ama ikinci resmi dil Rusçadır falan. Şimdi niye Ruslar parlamentoya girmiyor? Bir baskı mı var nedir falan diye. Parlamento seçimleri önemli çünkü Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin arefesinde oluyor. Arefesi derken yani yirmi yedide olacak o da. Ee, orada da sık sık karışıklıklar oluyor. Ee, yönetim birkaç yılda bir bazen de darbeyle değiştirilebiliyor. Şimdi dördüncü sırada gelelim yine biz Trump'ımıza. Trump Orta Asya zirvesi yapmaya karar verdi ve aslında biraz gecikti de çünkü herkes Orta Asya ile ayrı görüşüyor. Yani beş artı bir formülünü Rusya yapıyor bakın Orta Asya ülkeleriyle. Çin yapıyor, Avrupa Birliği yapıyor. Şimdi Trump da bunu yapma kararı aldı. Üstelik oraya giderek değil, hepsini ayağına çağırarak. Daha önce Trump Tokayev'le görüşmüştü. Şu an zaten onun fotoğrafını görüyorsunuz. Mirziyoyev'le görüşmüştü. Yani Kazakistan ve Özbekistan liderleriyle görüşmüştü. E şimdi yine görüşecek ama bunlara diğer ülkeler de katılacak. Yani Tacikistan, Türkmenistan, Kırgızistan da katılacak. Enerji konusu, madenler, ekonomik, ticari ilişkiler ve orayla ilişkilerini geliştirmek için geçenlerde bir de hatırlarsanız Afganistan'a öyle bir posta attı. Ya orada bir üs var ya, Bagram üssü, onu ben alacağım dedi. Siz vermeseniz de alacağım dedi. Böyle enteresan şeyler. Bu arada haberi veren gazete yine Nezavisima'ya şöyle diyor. Ya diyor, Türkiye bu beş artı bir formatını uygulayan Çin, Rusya, A B onlardan daha ileri çünkü Türkiye'nin bir şeyi var diyor. Kuruluşu var diyor. Türk Devletleri Teşkilatı ama hemen oraya bir ek yapalım bir yanlış anlama olmasın diye. Orada Tacikistan yok. Orada Azerbaycan da var. Tacikistan'a gelelim. Tacikistan demişken beşinci sırada da ilginç bir iddia var. Bunun doğruluğunu savunamam ama çok önemli bir iddia. Hani geçenlerde işte sekiz on iki Ekim'de Putin de oraya gitmişti ya, Rahmon'la görüştüler. Şimdi görüşmenin gayri resmi bölümünde görüyoruz onları. Hem ayaktalar hem kravatları yok. O zaman gayri resmi oluyor. E, iddiaya göre Rahmon demiş ki ya ben otuz küsur yıldır baştayım artık, biraz da yoruldum. Oğlumu da iyi yetiştirdim. Ellerinizden öper Rustem. E, meclis başkanı şu anda otuz yedi yaşında. Onu artık Tacikistan'ın başına e, koymak istiyorum.
Ben de geriden gerekirse müdahale ederim falan. İddiaya göre Putin bunu istememiş. O gergin bir şeye, din, e, İslamcı teröristler konusu, Afganistan falan, sen gitme abi ya. Sen gitme. Çünkü Türkmenistan'da gitti e, Gurbanguly e, Berdimuhamedov ve yerine oğlu Serdar'ı bıraktı ama sonra durmadan karışmak zorunda kalıyor. Gençler her zaman <laughs> eski kuşaklar kadar iyi olmuyor ya da öyle bir kanı var. Ben bir şey demiyorum, böyle bir iddiaydı. Ve son sırada Rusya'da yalnızlık aldı yürüdü. Yani bu tabii nüfusun fazla gelişmemesiyle bağlı bir şey. Art, artmamasıyla tam tersine azalıyor da. Bir sürü programlar uyguluyor Ruslar. Ee, aile projesine otuz beş milyar dolar falan harcadılar bu yıl vesaire ama son e, bu hafta içinde çıkan verilere göre tek kişilik hane sayısı, yani tek başına yaşıyor kadın ya da erkek. E, son yirmi yılda bunun şeyi e, iki kat artmış sayısı ve bugün Rusya'da hanelerin yüzde kırk biri aşağı yukarı, hatta biraz daha fazlası tek kişiden oluşuyor. Yalnız insanlar çok fazla. Bir başka e, tesadüfen gördüğüm şeyde de, ankette de şu vardı. Rusya'da erkek olsun kadın olsun evlenmemek bir ayrı bir konu. Çocuk sahibi olmak istemiyorum kesinlikle diyenlerin oranı da yüzde dokuz. Böyle e, bugünkü haberler, analizler böyle. İki gün sonra Perşembe günü e, unutmayın, Rusçu mu olmak, Amerikancı mı olmak, bu e, enteresan konuya, siyasi ve dedektiflik konusuna pek çoklarınız için neredeyse değineceğiz. Onun için ilginç bir program olacak. İki gün sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.